Ee, arkadaşlara ve halkevlerinin çalışmaları için başarılar diliyorum. Ee, ikincisi de e, bugün biraz özel bir gün olduğu için e, böyle bir giriş yapmaktan kendimi alamadım. Çünkü e, dünden beri çok üzüntülüyüm ben. E, birçok insan çok üzüntülü. E, sebebi de biliyorsunuz Hrant Dink. E, bütün siyasi düşüncelerinin, ideolojik e, düşüncelerinin, şunun bunun, onun sosyal ifadesinin ötesinde e, kendini gerçekleştirmiş, kişisel olarak tanımamama karşın namuslu e, olduğu, ahlak sahibi olduğu her halinden çok belli olan, televizyonlardan şuradan buradan gördüğüm kadarıyla son yıllarda e, mütevazilik kavramına ilk aklıma gelecek e, örneği verebilmem açısından e, ne bileyim işte o jölesiz saçlarıyla hani belli bir şeylere çıkıp belli bir popülaritesi olmasına rağmen işte dün e, çarşı forumunda bir arkadaşımızın dikkat çektiği gibi delik ayakkabısıyla, bunlar çoğu zaman çok önemli şeyler değildir ama bazı insanlar için nedense bana çok önemli gelir. Buyurun buyurun. O işte, mütevazi kadife elbiseleri, yani yüzündeki iyilikle e, kendisini tanımamama karşın e, beni hep böyle çok etkileyen, çok iyi birisi olduğunu devamlı düşündüğüm birisiydi. Hatta bazı tartışmalarda fazla iyi bulduğum için, iyi bulduğumu, ya kardeşim bu kadar da iyi olunmaz ki, e, sıkıcılığın ya da şeyin eşiğindesin falan bile diye düşündürtmüş, dedirtmiş bir insanın, e, kendisini gerçekleştirmiş bir insanın en önemlisi bu. Çünkü bu ülkede kendini gerçekleştiren, hele sokaktan gelip, hele yetimhanelerden gelip, hele yoksulluktan gelip kendini gerçekleştirebilen insan, e, belli şansların verilmeden kendini gerçekleştirebilen insana çok sık rastlanmıyor. Bu, böyle insanlar da ilk fırsatta başka bir yere atlarken, başka bir dünyayı seçerken, tarihlerini, geçmişlerini unuturken, böyle bir insanın öldürülmüş olması e, çok üzdü beni. Özellikle bunun böyle ırkçılık gibi, işte ırkçılık kokan milliyetçilerin, şunların bunların, yani bir defa böyle bir şeye bir insanın sahip olması için hiçbir insani erdemi gerektirmeyen, hiçbir insani e, varoluşu gerektirmeyen, çünkü ırkçı olmak için herhangi bir çaba göstermeye gerek yok. Bu içinde hangi toplumun içinde doğarsan o topluma aitsindir. Eğer o toplumun e, değerlerine sahip olmazsan bunda e, kimsenin özel bir payı olduğu, kimsenin kimsenin aklını, zekasını kullanmasına gerek kalmaz. Böyle insanlar tarafından vurulması, arkasından vurulması, yüzünden vurulması da önemli değil. Benim bütün ömrüm böyle şeylere tanık olmaktan geçti. Alıştık gibi gözüküyor ama e, bütün gece hala uyuyamıyorsak, e, hala çok üzüntülüysek, buyurun arkadaşlar. E, demek ki bunlara alışılamıyoruz. Çünkü alışılmaması da gereken bir şey. Yani yetimhaneden büyüdüğü, e, birlikte büyüdüğü biriyle evlenmiş olması, çocuk sahibi olması, bir sürü sorumluluk alması, baba olarak, gazeteci olarak, bir yurtsever bir insan olarak bir sürü sorumluluk alması tabii insanın ağrına da gidiyor. Bunu böyle giriş olarak sizinle bir paylaşmak istedim. Yani sizin de e, hissettiğiniz şeyler olduğunu bilmeme karşın. E, bunun dışında